Hepinize merhaba arkadaşlar. Knatkolik sayfasından arkadaşlar. Arkadaşlar N T T Game'in kö-, kötü yönlerini ben bu videoda ele alacağım. Tabii ki bu provokatörlük anlamında anlaşılmasın lütfen. Arkadaşlar önemli olan şu. E, yıllarca C O S P, makro gibi şeylerin önüne geçilemedi. Aslında geçilmek isteniyor mu da o bile tartışılır. Bizim bu zamana kadar report ettiğimiz kişiler, e, işte daha doğrusu işte oyun kurallarını ihlal eden kişileri zaten biz reportluyorduk ve bu ceza alanların çoğunda bizler nedeniyle ceza alıyordu. Sadece ben değil, hani birçok kişi report ediyordu arkadaşlar. Ve şunu bir deneyelim isterseniz. K-, işte, e, biz işte K iki döneminden daha iyiyiz diyenler acaba şunu şey yapabilecek mi? Hani nasıl derler? Ee, biz bir report etmeyi bırakalım. Bakalım ne, ne kadar, e, görevlerin hakkını verebiliyorlar. Onu bir görelim arkadaşlar. Biz zaten şu anda banlananların işte, e, zindan cezası alanların zaten çoğunun, e, sebebi zaten report edilmeleridir. E, ve bunları da report eden zaten, e, biz işte hileye karşı oyuncu kitlesi, e, arkadaşlar. Acaba diyorum ki hani hep birlikte bir report etmeyi bırakalım. Zaten şu anda, e, forumda da şundan bahs-, e, işte yetkili kişiler de şunu diyor. Reportlara yetişilemiyor diyor. Daha şöyle söyleyeyim. Reportlara bile yetişemiyorlar. Yetki, yetkili kişi sayısı belirli, işte beş, beş tane banlanan, diğerleri de moderatör, moderatör test ekipleri falan. Hani hep birlikte bir şey yapalım arkadaşlar. Ee, report etmeyi bırakalım. Acaba bu işin hakkını ne kadar verebiliyorlar onu bir test edelim. Hani onların işini biz yapacaksak hani bir zahmet hani koltuğu bıraksınlar. Hani hiç yoksa bizim yaptığımız şeyin bir adı olsun, bir şeyi olsun yani. E, biz report edelim, şey yapalım. Yani neyse. Görüşmek dileğiyle, kendinize bakınız.